Merhaba.
Merhaba, bugün biz yeni bir araba aldık, bakın.
Bakalım. Hadi bakalım hareket ettir.
Var bakın.
Vay, hadi bakalım hareket ettir. Çekiyorum. Aa, suya düşme, dikkat et, tamam mı?
Kumandası bile.
Lütfen suya gidiyorsun.
Evet, orada su var. Çamur var.
Lütfen çamura gitme. Çağan lütfen.
Şuradan şöyle gidelim. Aa, yanda bir başka bir araba varmış. Hemen onun yanına gidelim.
Gel bana doğru, gel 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 Çağan. Gel gel gel.
Geliyorum. Oba, arabaya bindik. Arabaya bindik, trenle gidiyoruz.
Oo, yetişemiyorum ama sana Çağan.
Arabaya bindik, trenle gidiyoruz. O suya girmeyelim, dikkat edelim.
Gel.
Yoksa araba çarpar.
Gerçekten bana doğru geliyor.
Geliyorum. Baba, sana doğru geldim.
<laughs> Çekiyordun beni.
Çok hızlı gittim ama gerçekten.
Bakalım. Git bakalım. Geri gel.
Gidiyorum. Ters döndüm. Baba.
Evet.
Şuradan.
Gel Çağan gel.
Baba, arabalar inebilir orada. Kamyonlar falan gidebilir. Sakın girmeyelim.
Kamyonlara dikkat et. Suya girme, tamam mı?
Suya girmiyorum hiç.
Gel dön dön.
Ben hava çarptı.
Hadi çık bakalım ama çarpma. Gel bana, gel gel gel.
Gidiyorum. Hava, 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 hava. Dans ediyor arabamız.
<laughs> Dans ediyor. Evet Çağan çok güzel dans ediyor araban. Harikasın. Dans ettir arabanı Çağan.
Arabam şuradan geçti ve geriye doğru gidiyor. Sonra tekrar döndü ve buraya çarptı.
Oo.
Geri gidiyor. Sonra geldi. Şuradan yaprakların arasından geçmeye çalışıyor.
Aa, sıkıştı.
Aa, takıldı.
Takıldı. Çıkar.
Çıkardık.
Evet, çok güzel. Devam et.
Arabamız gidiyor ama şuradan döndü. İleri gidelim hemen. Senden daha hızlıyım ben galiba. Oo,
Oo, yetiştin bana. Çağan çarpıyorsun.
buradan geçiyorum ben.
Dikkat et Çağan.
Buradan geçmeye çalışıyorum. Daha uzağa gidebilirim hemen. Gidiyorum. Ağaca çarpıyorum. Dikkat edelim, döndüm. Hala suların olduğu yere doğru gidiyorum. Bu yana dönelim hemen. Hemen gidiyorum. Yarış gibi aynı. Çok güzel. O suların olduğu yere geldim.
Dikkat et. Çarpma, suya giriyorsun.
Neredeyse şuraya gidiyordum. Şuradan dönelim hemen. O çiçeklere çarptım. Baba burada duralım. Geri gidiyorum. Hemen arabamızı düzeltelim.
Arabamızı şöyle. Baba olsun.
<laughs> Suya gidiyor.
Tamam.
Suya gidiyor, çabuk ol.
Kurtardım hemen.
<laughs> Kurtardın arabayı. Bravo Çağan.
Arabamızı. O yapraklar önümüzde. Hemen geri çekilelim. Önümüze engel görsün. Engel yapraklara dikkat edelim. Çarparsak tekerimize takılır.
Hadi bir döndür arabayı.
Baba döndük. Engellerden kaçıyoruz.
Kaç engellerden lütfen dikkatli olman lazım. Çok hızlısın.
Hemen
Çağan, harikasın.
bitiş noktasına çok az kaldı.
Evet, bitiyoruz ve galiba bitti.
Oyun bitti.
Çok teşekkür ederiz Çağan sana.
Hoşça kalın. Yeni araba videomuza devam edeceğiz.
Görüşürüz.